Evet gençler, elektriksel kuvvet sonrasında buna çok yakın olan bir konuyla birlikteyiz. Elektriksel alan. Yalnız ısrarla söylüyorum, bu konuyla ilgili uzmanlığını A Y T'de yapacaksınız. Şu anda bizim yapacağımız iş T Y T boyutlarında bir elektriksel alanla sizleri tanıştırmak gençler. Hadi bakalım tanışalım. Şimdi olayın kahramanı kim? Michael Faraday. Değil mi? Michael Faraday'a göre elektrik yüklü bir cismin çevresinde yük olsun ya da olmasın elektriksel bir alan oluşturarak çevresine yayıldığını söylemiştir. Zamanla mal, e, bu Faraday'ın bu tezi doğru olduğu ve elektrik alan kavramının olduğu ortaya çıkıyordu. Yani o zamanki hayaller şu anda işte gerçekleşmiş durumda. Ve buna göre yüklü bir cismin elektriksel etkilerini sürdürebildiği ne oldu? Bir artı yüklü cismin yanına yaklaştım ben. Beni daha çok çekmeye başladı, değil mi? İşte neden? Onun elektriksel alanına girdim demektir. İşte bu bölgeye elektrik alan diyoruz ve gösterim sembolü E vektördür gençler. Ve geçiş hikayesi çok basit. Elektriksel kuvvete F dersek, yükü de Q ise elektriksel alana girdikçe kuvvet büyüyecek. Bak şimdi düz mantık. İşte şurası bir artı yüklü olsa, ben de eksi olsam, artı eksi, eksi birbirimizi çekiyorsun. Ben ona yaklaşırsam o beni daha da çok çekti mi? Bak benim yüküm değişmedi ama niye kuvveti arttırıyorum? Çünkü onun elektriksel alanına yaklaştım. Elektriksel alan demek ki ona yaklaştıkça da artıyormuş gibi bir ifadedir. Ve e, burada çok değerli bir şey var ki elektriksel alan çizgileri. Şimdi gözle görülemeyen bir elektrik alan çizgisinin daha iyi anlaşılması için biz ne yapacağız? Bir modellemeden bahsediyoruz gençler. Ve bir noktadaki elektrik alanının yönünü bulurken işiniz çok kolay gençler. O noktaya bir test yükü yerleştireceksiniz. İşte şu artı bir kulompluk yüke etki eden kuvvetin yönü elektriksel alanın yönüdür. Mesela artı yüklü bir cismin çevresi dışarı. Nereden anladım? Hemen deneyelim. Artının yanına bir tane art, küçük bir tane artı bir koyuyorsunuz. Bak artı bir. Bu artı bu artıyı ne yapar? İter. Bak alan çizgileri dışarı doğruymuş. Gayet kolay oldu bak. Peki bu bir eksi yüklü bir cisim olsaydı ne olacaktı? Koy yanına bir tane artı bir. Ne der? Gel bana. Bak çekiyor. O zaman elektrik alan çizgileri artılardan dışarı doğrudur. Eksilerde de içeri doğrudur. Peki elektrik alan çizgilerini biraz daha böyle hoş çizmeye kalkarsak, tabii önce bazı özellikleri var. Neymiş? Artı yüklü cisimlerde dışarı yönde, eksi yüklü, burada eksi unutmuşuz. Eksi yüklü cisimlerde içeri doğru yöndedir. Elektrik alan çizgileri bakın uyarı size, birbirini kesmeyecek arkadaşlar. Kesmezler. Ve bu bir ne modelleme değil mi? O zaman uygun olacak bu modelleme. Ne gibi?
Yük miktarı çok olan cisimlerde çizgi sayısı da çok. Bu bir modelleme. Temsil ediyorum ya. O zaman diyeceksin ki bundaki çizgi de çoksa o zaman çok yüklü. Şimdi örnek vermişim. Mesela artı yüklü ile eksi yüklüyü yan yana koyarsam. Bak neydi kural? Artıdan çıkan oklar eksilere gidecek böyle. Ne yapacak? Bak artıdan çık, eksilere gel. Bu çizimlere dikkat edin. He. Mesela artı iki Q eksi Q olursa bak aslında hiçbir şey değişmedi. Fakat bir şey yapmışım, fark ettiniz mi? Çizdik, çizgileri biraz daha fazlalaştırmışız. Ve bu adam çok yüklü ya. Bak buna bir tane geldi. Burada bir iki tane daha koymuşum. Hani bundan çıkan çizgi sayısını biraz fazlalaştırmışım. Şimdi eğlence aslında burada aynı cinslerde. Diyelim Q bir ve Q iki yüklü iki tane artı. Ne diyor? Ben de itiyorum, sen de itiyorsun. E bunlar birbirini dışarı doğru uzaklaştıracak. Ama dikkat edin. Q bir Q ikiden büyükse ne yapar? Bu buradan itiyor, bu da buradan itiyor ama bu adam çok yüklü olunca daha fazla iteceği için alan çizgileri tam ortada değil de daha biraz bu tarafa doğru kaydı. Ve dikkat edin, bundaki çizgi sayısı da fazla. Eksi olunca ne oluyor bu sefer de? Bak senaryoda hiçbir şey olmadı. Okların yönlerini değiştirdim. Ama ikinci yüklü değil mi? Bak çok çizgi var. İki, o kadar yüklü ki bunun çizgilerini itiyor bir de. Ne diyor? Gel bakayım. Git, git, git. Bu buraya doğru. Bak bunun dibine kadar gelmiş ama öteki uzatmış birazcık kendini. Hadi bakalım. Şimdi bunları basit olarak sorularda uygulamaya çalışalım. Ne demiş birinci sorumuzda? K ve L yüklü cisimlerin çevresinde oluşturduğu elektrik alan çizgilerini modelleme yöntemiyle sınıf arkadaşlarına anlatan Baran'ın çizdiği modele göre. Ne yapmış? K'da dışarı doğru. O zaman ne var burada? Bir artı yüklü. L'de içeri doğruysa eksi olduğunu öğrettik. K'nın artı yüklü olduğunu öğrendik. Bu arada K'da çok çizgi var, L'de az çizgi var değil mi? O zaman K'nın yükünün de L'den büyük olduğunu, L'nin yük miktarı K'dan küçüktür. O zaman bunu da söyledi Baran. Cisimlerden eşit uzaklıktaki noktalarda oluşan elektrik alanlar, şimdi burada dikkat edeceğim bir şey var. Artı yüklü K cismi, eksi yüklü L var değil mi? Kim daha fazla yüklü? K'nın yükü fazlaydı. O zaman bundan bir miktar uzaklıktaki elektrik alanla bundan aynı miktar uzaklıkta durursam, mesela bundan da D, bundan da D, koy buraya bir artı bir, buraya da koy. Bu artı bu artıyı iter. Bunu da çeker. Ama burada daha fazla itecektir. Neden? Çünkü benim yüküm çok. Hatta ben sana şöyle de ispat edebilirim. Q çarpı E de diyebiliriz de başka bir formül daha var. Elektriksel alanın formülü şudur gerçekte. Elekt- A Y T'de göreceğiz. K Q bölü D kare. Şimdi aynı uzaklıktayız. O zaman birinin yükü fazlaysa onun oluşturduğu elektrik alanda fazladır. Cisimlerden eşit uzaklıkta elektrik alanlar eşit büyüklükte olmayacak gençler. Hadi bakalım.
Eşit bölmelendirilmiş düzleme yerleştirilen artı Q yüküne sahip K ve eksi Q yüküne sahip L cisminin çevresinde bulunan X ve Y noktalarında K ve L'nin oluşturduğu bileşke elektrik alanlar E X ve Y. Hadi bakalım başlayalım. Bir yerdeki elektrik alanı bulurken ne yapıyoruz gençler? Sorulan yere bir tane artı bir koy. Artı Q artı biri iter. Eksi Q artı biri çeker. O zaman ne güzel ya. X noktasındaki elektrik alan bu yöndedir. E X. Peki Y'dekini merak edersem ne yapacağım? Hemen oraya bir tane artı bir yazıyorsun. Bu artı bu artı biri itti. Buradaki eksi ne yapar? Çeker. O zaman bununla bunun bileşkesi de tam ortaya vurur mu gene arkadaşlar? İşte Y'deki elektrik alan da bu yönde arkadaşlar. O zaman bu elektrik alanlar aynı yönlü olacak öncelikle arkadaşlar bak. Aynı aynı. O zaman bir kere B şıkkı ve C şıkkını atalım değil mi? Peki hangisi daha büyük? İşte burada da birazcık vektörel bilginiz arkadaşlar gerekecek. Ne gibi? Şimdi ben iki kuvveti nasıl uygulamıştım X'te? Şöyle hem böyle hem böyleyken. Burada nasıldır? Biri böyle, biri böyle. Bir de uzaklıklardan aslında onlar küçük de vektörler aynı yöne baklar, bakarsa hemen topla. Ama burada ne yapıyoruz mesela? Pisagor yapacağız. Mesela düşünsene bu on, bu on olsa bu kaç olacak? yirmi. Ama bu on, bu on ise Pisagor'a göre ortası on kök iki daha küçük çıktığına göre X'teki elektrik alan Y'den daha büyük olacak gençler. Evet, bakın gene bir elektrik alan çizgisi. Eşit bölmelendirilmiş düzleme yerleştirilen K ve L cisimlerine ait alan çizgilerini çizen İbrahim öğretmen. Bir, ne öğreniyoruz şimdi bu İbrahim öğretmenden? Ne yapmış? Kendisinden dışarı. Bu da dışarı. Kimden çıkıyor elektrik alan çizgileri? Artı yüklülerden. O zaman her iki cisim de artı yüklü ya da hop sakin ol. Değil mi? Ne artistik hareket yaptım ya. Artı yüklü, pozitif yüklü. Fakat dikkat edin şimdi şeklin tam ortası neresi? bir, iki, üç, dört burası. Ama ne yapmış K? Birazcık buna demiş ki sen itiyorsun ben itiyorum ama ben biraz fazla itmişim seni. Buraya sıkıştım. Neden? Çünkü K'nın yükü L'den fazladır, büyüktür. O noktası bak şimdi buradan gelen çizgiler böyle gidiyor. Buradakiler de böyle ve buradan hiç elektrik alan çizgisi geçmiyor değil mi? İyi, ne oluyor demektir bu? Burada elektrik alan çizgisi yoksa buradaki elektrik alanında sıfır olduğunu söylüyoruz gençler. Evet. Böylece elektrik alanına da bir veda edelim değil mi artık? Ne diyor? İşte bundan sonra da şimdi durgun elektrikle ilgili de testimizi çözeceğiz gençler. İletken K ve L kürelerinin çevrelerinde oluşturduğu elektrik alan çizgileri böyleymiş. Ne öğrendik? Artı. Ne öğrendik? Eksi yüklü olduğunu öğrendik. K iletken cismini, cismine elektrik yüklü bir küre dokunduğunda, şimdi bir kere K zaten artı, değil mi? Yüklü bir küre dokunduğunda K cismi elektron veriyormuş. Değil mi? Ya da böyle bu işi elektronlarını buraya doğru verirse birazcık. Bundaki artıların sayısı ne yapar? E, içeride zaten şöyle düşün. Bir sürü artı eksi vardı değil mi böyle? Artılar fazla tabii değil mi böyle?
Heh. Sen elektronlarını biraz daha verirsen diğer cisme, sendeki artıların sayısı artar mı? O zaman bu adamın yükü artacak. O zaman K'nın çevresindeki oluşturduğu elektrik alan artar. Peki L'ye bir cisim dokunduğunda, L ne? Eksi. Bir cisim dokundu L'ye. Ne oluyormuş? L elektron alıyormuş. Ya şimdi L'ye düşünsene. Zaten içinde bir sürü artı eksi, artı eksi, eksiler fazlaydı değil mi? Bir iki tane daha eksi gelince o eksiler fazla. O zaman bunun da yükü arttı. O zaman bunun elektrik alanı da arttı. K ve L cisimleri etkileşim alanları içine konulursa, etkileşim alanı içine konulursa elektrik alan çizer. Şimdi K artıydı değil mi? L de eksiydi değil mi? O zaman bunlar etkileşim alanında olursa elektrik alan çizer nasıl olur gençler? K'dan çıkar, L'ye doğru gider miydi? K cisminden L'ye doğru yönelir. Dolayısıyla bir ve üç aradığımız cevaptır gençler. Evet, durgun elektriğin tüm konu anlatımlarını bitirdik. dört videodan beri konu anlatıyoruz. Bak iki tane ne anlattık? Durgun elektrikle ilgili bu dokunmalar, sürtmeler, elektroskoplar videosuydu ilk iki video. Elektriksel kuvveti anlattık. Sonra da şimdi elektriksel alanı anlattık. Durgun elektrik bitti. Hadi şimdi bir testte de toparlayalım bunları. Ondan sonra da elektrik akımına doğru yol alalım.